Konuşacağız. Evet Özgü, anlat kardeşim.
Anlatacağım ama içeriden yorum yaparsa söyleyeceksin.
Ağzını yırtarım.
Çünkü tanışma hikayemiz bende farklı, onda farklı. Bak arkadaşlarım orada hepsi biliyor.
Kesin yalan söyler o, sen anlat. Ay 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 ay, bakalım Özgü ne anlatacak.
Ha, aynen öyle. Kısaca geçeceğim ama hızlı hızlı. Uzun çünkü. <laughs> Kısa.
Hadi.
Şimdi biz üniversitede tanıştık.
Oh ay ay ay, üniversite diyor.
Günlerce bana baktı.
Günlerce baktı. Çık çak çık çak çık çak çık çak çık çak.
Tanışmak için arkadaşlarını yolladı. Ben gitmedim. Sonunda kendi geldi. Ee, tanıştık. İki gün geçti. Ayrıldım. Bir daha ertesi gün yine barıştık.
Ay.
Üç gün geçti yine ayrıldım. Çünkü biz Manisa'da okuduk. Servisle gidiyorduk her gün okula. Servise bir kız bindiriyor. Servisten inince bir kız alıyor. Sınıfta da bahçede benimle görüşüyor, kampüste.
Mali öyle mi?
Abi nesin sen ya?
Dedim bu iş böyle olmayacak.
Ay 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 ay, neler olacak dur bakalım.
Ayrıldım. Sonra